Apple Eylül etkinliğiyle iOS on dört işletim sistemini tüketicilerin beğenisine sundu. Bu arkadaşımız yani iPhone altı S ise güncellemeyi alan en yaşlı iPhone olma unvanına sahip. Peki iki bin yirmiyi neredeyse bitirdiğimizi ve iki bin yirmi bire merdiven dayadığımızı düşünürsek iPhone altı S hala alınır mı? Selam, buraya yeniyseniz ben Burak Göç. Bu kez farklılık yapıp yeni bir ürün yerine iPhone altı S'in emeklilik planlarından bahsedeceğiz. Bunu yaparken de yeni MacBook Air ve AirPods Pro gibi ürünler alırken neden yeni bir iPhone almadığımdan bahsetmek istiyorum. Ve bence iPhone altı S hiç ilgi alanınızda olmasa bile olaylara farklı açıdan yaklaşmayı seven biriyseniz bu konuda ekstradan ilginizi çekecektir. Çekmedi. Benim olsa çekerdim. Apple iPhone altı S'i geçtiğimiz yıl bu zamanlarda ama çok yıl önce yani iki bin on beş yılında piyasaya sürdü. Zamanının güçlü işlemcisi ve donanım özellikleriyle ciddi bir amiral gemisi olmasına karşın günümüz teknolojisiyle kıyaslandığında artık bu özellikler çağın bir tık gerisinde kalıyor. Yine de iOS on dört işletim sistemini alan son telefon olması ekonomik bir cihaz arayışında olanların aklına karpuz kabuğu olarak iPhone altı S'i düşürmeye yetiyor. Şu an kullandığım altı S yaklaşık dört beş aydır benimle. Bundan önce iPhone yedi Plus kullanıyordum ve iPhone yedi Plus'a yatırım yapmamın en büyük nedeni YouTube videolarımda bana yardımcı olabileceğini düşünmemdi. Tabi kamera ile telefon arasındaki çekim farkı uçurum olunca yedi Plus'ı babama hediye edip altı S ile yoluma tekrardan devam etme kararı aldım. Pişman mıyım? Pek sayılmaz. iPhone altı S iki gigabayt RAM ve Apple A dokuz işlemciye sahip. Evet, zamanın gerisinde ama bence hala hafife alınmaması gereken bir donanım. Zira mobil cihazınızda oyun oynamıyorsanız bu donanım ikilisi size son model bir iPhone ile yapabileceğiniz neredeyse her şeyi yapma imkanı sunuyor. Web'de aylak aylak dolaşmak, maillerinize bakmak, sosyal medya ve anlık mesajlaşma uygulamalarında vakit geçirmek de buna dahil. iPhone altı S ile hiç üç boyutlu oyunlar oynamadım ama bilmeyenleriniz için belirteyim, bir mobil oyun şirketinde çalışıyorum. Takdir edersiniz ki hem çalıştığım şirketin oyununu hem de rakiplerin oyununu sürekli iPhone altı S üzerinden denemek durumunda kalıyorum. Bence her şey akıcı ve şahsen elimdeki cihaz bana beş yıllık bir cihaz olduğunu hatırlatmıyor veya nadiren hatırlatıyor. Tabii işin rengi üç boyutlu oyunlara girdiğimizde değişiyor. Onun için üç boyutlu oyun oynamazsam benim elim ayağım titriyor diyenlerdenseniz iki bin yirmide iPhone yedi veya yedi Plus alınır mı videolarına da göz atsanız iyi edersiniz. altı S'te bizi dört nokta yedi inçlik Retina H D ekran bekliyor. bin üç yüz otuz dörde yedi yüz elli piksel çözünürlüğü ise mobil cihazınızdan film ve dizileri izlemek için oldukça yeterli. Ekrana bastırma hassasiyetinizi algılayan üç D Touch teknolojisi ise günlük koşuşturmacasında hızlı aksiyon almak isteyen parmakları bekliyor.
yedi Plus ile kıyaslayacak olursam bence daha sönük bir ekran olmasına rağmen iPhone altı s'in boyutu çok ideal. yedi Plus cebimdeyken bağcıklarıma bir yere oturmadan veya destek almadan bağlamak benim için neredeyse imkansızdı. Onun için şahsen ben iki bin yirmiye rağmen iPhone altı s'in minnak boyutunun hala ideal ölçülere sahip olduğunu düşünenlerdenim. Tasarım olarak altı S kullanıcılarını çağın çok da gerisinde bir cihaz beklemiyor. Alüminyum alaşımlı kasası düşmelere karşı günümüz cihazlarından daha dayanıklı. Tabi beş yıllık cihazla hava atamayacağınız için anahtar cüzdan telefon kombosuna eşlik etme konusunda güçlükler yaşayabilir. Yine de bence iyi yanından bakalım. Hala basabileceğiniz bir fiziksel menü tuşu ve artık yeni modellerde bulamayacağınız jack girişiyle altı S gönlü zengin bir cihaz. Bana soracak olursanız kablolu kulaklığınızı kullanırken aynı anda cihazınızı şarj edebilmek gerçekten güzel bir özellik. Bu arada ne kadar büyük bir eksiklik bilmiyorum ama altı S'te su geçirmezlik veya suya dayanıklılık gibi özellikler yok. Hoparlörler açısından fena sayılmaz ama yedi Plus gibi bir cihazdan geçtikten sonra ses şiddetinin daha düşük kalmasını ve stereonun eksikliğini bir tık hissetmemek mümkün değil. Kamera konusunda iPhone altı S günümüz standartlarının epey altında. Instagram ve diğer tüm sosyal ağlarda fotoğraf ve video paylaşabilirsiniz. Fakat görüntü kalitesinin beş yıl geriden geleceğini unutmamalısınız. iPhone altı s'in kamerası bir tost makinesi kadar kötü değil ama kullandığınız cihazın kamera teknolojisinin beş sene geriden geldiğini unutmamalısınız. Instagram fotoğraflarımı atarken ben genellikle bu videoyu çekmek için kullandığım Canon M elliden faydalanıyorum. Ama eğer iPhone altı S ile fotoğraflarımı çekip Instagram'a veya farklı mecralara atmak zorunda kalsaydım da muhtemelen elde edeceğim fotoğraflar beni mutlu etmeye yeterdi. Aslında işlerin sarpa sardığı en önemli nokta batarya performansı. iPhone altı s'i bugün sıfır alsanız bile en iyi ihtimalle iki yıl önce üretilmiş cihazı kullanacaksınız. Çünkü cihazın üretimi iki bin on sekiz yılında sona erdi. Buna bir de altı s'in batarya kapasitesinin bin yedi yüz on beş M A H olduğu gerçeğini eklersek günün tamamını tek şarjda çıkartmak maalesef pek mümkün değil. Bu cihazın benden önceki evveliyatı biraz karanlık ve aslında performansı düştüğü için artık bataryayı değiştirmem gerekiyor. Yine de yüzde seksen beş kapasiteye düşmüş bir pile rağmen iPhone altı s'in beni gün ortasında yaya bırakmıyor. Yalnız burada kullanım çok önemli bir faktör. Günün büyük bölümünde bilgisayar başında olduğum ve sosyal medyayı iş dışında hiç kullanmadığım için zaten telefona bağlı bir hayat sürmüyorum. Ancak benim aksime telefonunuzla çok fazla vakit geçiriyorsanız ve power user dediğimiz kullanıcı kategorisine dahilseniz iPhone altı s'in batarya performansı sizin için kocaman bir dezavantaja dönüşebilir. Gün içinde her zaman prize ulaşma imkanım olduğundan ve sırt çantamda sürekli bir powerbank taşıdığım için iPhone altı s'in bu dezavantajını da şimdilik sineye çekebiliyorum. Peki neden yeni bir iPhone almayı tercih etmiyorum? Biliyorsunuz teknoloji şirketleri artık her yılın aynı dönemlerinde ve çoğu zaman aynı ayında yeni bir cihazla karşımıza çıkıyor. Fakat bana soracak olursanız bize inovasyon adı altında sunulan her şey çok da olmazsa olmaz teknolojiler değil. Hatta bana öyle geliyor ki artık teknoloji şirketlerinin yöneticileri bir yuvarlak masanın etrafında oturup ya bu sene ne satsak diye düşünüp muhtemelen ellerindeki en iyi silahların bir kısmını da seneye çıkartacakları model için saklıyorlar. Ufak bir kıyaslama yapmam gerekirse Face I D güzel mi? Evet, ama Touch I D de işimi görüyor. Ya da tüm gününü kulaklıklarıyla geçiren biri için telefonunuzun stereo hoparlörlerine sahip olması pek büyük bir avantaj sağlamıyor. Ultra güçlü işlemciye sahip bir telefon elbette güzel ve mutlaka hayatınızda çeşitli avantajlar sağlayacaktır. Fakat benim gibi kendinizi bilgisayarda yapılacak bir iş için telefonda yapmaya kastırmıyorsanız muhtemelen bu güçlü işlemciye de ihtiyaç duymayacaksınız demektir. Evet, batarya performansı yerlerde ama unutmayalım ki ve bir powerbank yüz liraya satın alınabiliyor.
Kurşun iki buçuk milyon.
Yani iPhone altı S ile aynı işi yapabiliyorken son model ve iPhone'a yatırım yapmak, özellikle ciddi meblağlarda yatırım yapmak, altını çiziyorum, benim için mantıklı değil. Kardeşim ve etrafımdaki bazı mesai arkadaşlarım da hala iPhone altı S'in bir alt modeli olan ve iOS on dört güncellemesini alamayan iPhone altı modelini kullanıyor. Tam olarak emin değilim ama herhalde onlar için de dünya dönmeye devam ediyordur. Değil mi lan fakir? Özetle iPhone altı S hala alınır mı? Eğer telefonunuzdan bilgisayarınızın yapması gereken işleri beklemiyorsanız, üç boyutlu oyun oynamadığınızda krize girmiyorsanız, kaliteli fotoğraf çekmek hayatınızın atar damarı değilse evet, iPhone altı S'i bugün alsanız bile tahminimce en az iki yıl kullanmaya devam edebilirsiniz. Eğer bunların dışında beklentileriniz veya ihtiyaçlarınız varsa paranızı boşa harcamayın ve mutlaka iPhone altı S'ten daha güçlü bir telefon satın alın. Ama eğer ihtiyaçlarınız benim saydığım gibi basit ihtiyaçlarsa ve bunları diğer teknolojik aletlerle karşılayabiliyorsanız yine paranızı çöpe atmayın ve ihtiyaçlarınızı iPhone altı S ile karşılayın. Malum her şeyi tek bir videoya sığdırmak değil ve bu videodan sonra mutlaka aklınızda soru işaretleri olabilir. Hemen aşağıdan yorum bölümüne sorularınızı yazarsanız onları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hatta eğer iPhone altı S, yedi veya yedi Plus kullanıcısıysanız lütfen siz de yorum yapın. Sizce hala idare ediyor mu? Ve beş sene önce çıkan iPhone altı S'in iki sene daha kullanılabilecek olması size gerçekçi geliyor mu? Her zaman olduğu gibi bana destek olmak için bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca teknoloji, üretkenlik ve minimalizm dikeyinde yayınladığım ve yayınlayacağım diğer tüm içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.